Ay başı kaçmış Söğüt dağlarına, aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını yandım, amanını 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 yandım, tridine yandım. Bedava mı sandın? Tridine tridine yandım yandım. Tridine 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 yandım. Bedava mı sandın? Para verip aldın. İşte bakayım. Aynada sıkıntı mı var ya? Hanım, Wi-Fi'de sıkıntı mı var? Donma var. Ne oluyor ya? Sen de kimsin?
Ben senin kötü taraflı ruhun.
Ya ne kadar yakışıklı çıkıyorsun böyle ya.
Salak. O yakışıklı çıkan benim.
Kötü ruh musun?
Kötü taraflı ruhum dedim ya sana.
Aynada ne işin var?
Artık bu evde sen, ben ve kötü ruhlar var.
İnsan mı korkutuyorsun sen?
Bu evden asla çıkamazsın. Seni bu eve hapsettik.
Yok ya. Hanım? Hanım neredesin? Ne bakıyorsun? Hanım?
Sen birinin ahını almışsın. İnsan korkutmuyor. Ecelim olacağım sen.
Evde kimse yok mu ya? Bu evde tuhaf şeyler oluyor sanki.
Kimse yok evde.
He. Bakayım. Anam. Hanım. Kamera çarpıyordum. Hanım. Neredesin hanım? Hanım. Kız. Ne oluyor ya? Dop dolu ev bomboş oldu. Rüyada mıyım ki acaba? Cimcikleyeyim. Ah! Rüya değil. Ne oluyor bu evde ya? Neredesin? Kız? Sanki terk edilmiş gibi bir his var içimde. Sevinin mi? Üzülün mü? Oho! Oho! Ne oluyor ya?
Aha. Sen de kimsin?
Sana musallat olan ruhum.
Nereden geldin sen bu eve? Kapı neyin mi açık kaldı ki?
Duvarların içinden geçtim geldim.
Demek bu eve hapsoldun.
Evet. Bu evden artık çıkamazsın. Ecelin artık bu ev.
Ne bileyim ben seni bir yerden çıkaracağım ya. Sen kimin kızısın?
Matcanlı Hatice'nin.
Niye bu kadar beyazsın sen? He? Affedersiniz, siz Rus musunuz? Gazoz içer misin? Kendi imalatı. Ala. Gerçekten kapı açılmıyor. Dediğin gibi bu evde herhalde hapsoldum ya. Biraz bekle. Şu benim imalat ettiğim gazozdan içerim. Biraz konuşalım. Lütfen biraz içeri geçelim konuşalım lütfen.
Peki bakalım. Haydi konuşalım.
Geçelim. Buyurun. Benden çocuğum olsun istiyorum. Kumaşı senin gibi olsun. Görenlerin ödünü patlatsın bakışlarıyla. Bu ne kız?
Benden bebek istedin, al sana çocuk.
Çocuk mu?
Merhaba baba.
Daha ben şarkı söyleyeyim böyle istemeyle çocuk mu olmuyor? Bu nasıl bir ilişki ya? Sana da bir şey içirmeye gelmiyor. İyi ki bir gazozumu içtim.
3 tane dilek hakkım var. Üçüncü dileğinden sonra seni öldüreceğim.
Ne? Üç dileğimden sonra beni öldüreceksin mi?
Yes George.
He. Hep bir Ferrari'm olsun isterim. Koya koya salonun ortasına Ferrari mi koydu? Çocuk oldu, Ferrari oldu. Şimdi üçüncü dileğimi tabii söyler miyim? Söylemem. Nereye gittin ruhum?
Ben sana üçüncü dileğimi söylemedim ki. Nasıl da alıştıydım sana. Neyse herhalde geri gelirsin. Neyse beklerim. Ah ruhum neredesin? Ne güzel anılarımız olmuştu. Ruhum. Neredesin ruhum? 6 ay oldu yoksun. Yalnız bıraktın beni boynu bükük. Daha üçüncü dileğimi söylemediydim sana. He. Üçüncü dileğimi söyleyince sen beni öldürecektin. O zaman üçüncü dileğimi söyleyeyim, çık gel. Tekrar gazozumdan içiririm sana. Üçüncü dileğim ne olsa acaba? Hep bir evcil bir dinozorum olsun isterdim. Herhalde bunda yapacak hali yok. Manyak ruh. Getire getire dinozor mu getirdin bana? Ha neredesin? Birden çıkma ha. Gitti mi dinozorumuz, gitti mi? Gitmiş. Sakın birden çıkın deme. Aha. Ha geldin mi ruhum?
He.
Hoş geldin. Sen çok özel. Gazoz içelim mi?
Hayır.
İyi. Tamam, bu sefer niye de gazoz içelim? Ben imalat etmedim. Tamam, bana kötü davranma.
Artık ecelin olmaya geldi.
Gazoz içeydik.
Gel buraya.
Ha. Sonunda ruhtan kurtuldum. Kaçtım senden pis ruh. Ananı ellerinden öpeyim. Ne geldin ruhu? Sen mi geldin?
Ben geldim.
Bırakmayacağım peşimi.
Yok.
Seni kimse görmüyor mu şimdi?
Beni senden başkası göremez.
Şimdi bu ruhtan kurtulmam lazım. Beni LPG'den benzini aldıracak bu ruh. Hemen benzin alın da şundan bir kurtul. <laughs> Salak ruh. Uçtu gitti. Sen beni ne zannettin? Aynadan bakalım. Çok şükür kurtuldum. Olamaz. Direksiyon dönmüyor. Gaz pedal gidiyor. Resmen beni tekrar eve götürüyor bu ruh ya. Aman. Bu teknoloji Japonlarda bile yok. Mübarek GPS mi taktırdın? Of. Yine eve mi gidiyor? Kurtulamayacağım mı sen de pis ruh? Direksiyon dönmüyor. Araba kendi kendine gidiyor. Teknolojik ruh canım. Aa, getirdim ben eve. Ne yapacaksın? İyi, ruhu.
Sana biraz süre vereceğim. Ama ben gelene kadar seni farklı bir yaratığa çevireceğim.
Ne? Nereye gidiyorsun sen? Sen gelene kadar ben başka bir yaratığa mı çevrileceğim?
Her gün farklı bir şekle sokacağım seni.
Hem de çeşitli bir yaratığa çevireceksin, öyle mi?
Tabi canım.
He, sonra insana mı döndüreceğim?
Düşünmem lazım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen gittiğinde bir telefon numarası ver bana.
Tamam, kaydet bakalım numaramı.
Ara gelmeden, tamam mı?
Kaydet dedim ya sana.
Tamam. Hemen not alalım. Söyle lütfen.
0900
0 900
950
950
50 50.
50 50. Nevşehir'in plakası. Değil mi?
Dakikası 70 kuruş olup 18 yaşından küçükler arayamaz.
18 yaşından büyük. Tamam. Tamam. Gelmeden beni ara ha.
Arada bir SMS çek.
Kontörüm olursa çekerim.
Ondan sonra mı canım alacağım?
He.
Evet. Tamam, haber et sen bana.
Can atıyorum haber etmek için.
Ha, ben bunu şuraya yazayım. Cep telefonuma kaydedeceğim. Sen beni ararsın. Değil mi ruhum?
Tamam.
Hemen. Tamam. Hadi. İyi bak kendine. Özlet, özlet kendine. Acele etme. Bayram mübarek olsun. İyi bayramlar. Hadi git git. Git lan.
Şimdi ben gelene kadar seni farklı farklı yaratıklara çevirme zamanı.
Ruh. Hayır, beni başka bir yaratığa çevirme. Ne oluyor bana? Bana bir şeyler oluyor. Oh.
Geri insan oldum herhalde. Çok şükür her şeyi koklamaktan kurtuldum. Kıllı kıllı kaçırıp duruyordum.
Ha şöyle ya. 3 bölümdür aynı kıyafeti giyiyor. Biraz kendime geleyim ya. İyi de ben niye geri insana döndüm? Ruhum sen mi geldin?
Ben geldim yine.
Niye geldin yine?
Artık canını almaya geldi.
He. İlla götüreceğim diyor ne?
Artık yolun sonu geldi.
Ne yapacağım ben orada? İyi ya, götüreceksen götür. Hadi. Hadi gel. Gel gel. Hadi götür.
Hadi gidelim George. Gidelim de gör bakalım. Ben orada mı?
Aha gideyim.
Ha bak hele. Telefonum şarjda kaldı, oğlum çekilir. Ha.
Gideceğim buralardan artık elveda. Son kez sarılayım boynuna. Seviyorum seni ama dönmem bir daha. Yüreğim sızlıyor elveda.
Ay, aman aman. Ah, ah. Ne oluyor ruh? Nereye götürüyorsun beni?
Öbür tarafa götürüyorum. <laughs>
He. Öbür tarafa mı gidiyor? İyi. Sonunda öldürdün iyi. İyi, keyifliymiş ha. Bakayım burada nere? Aman kız, Anıtkabir değil mi bura? Ne kadar güzel ya. Kuş bakışı. Eskişehir'e doğru gidiyor herhalde.
Gidince göreceğim Eskişehir mi?
<laughs> Çok zevkli ya. Ay, adam düşüyordu. Ay. Aha, Venüs değil mi orası? Şurada neydi ki ya? Hiç coğrafya dersini dinlemezdim ki bak. Keşke dinleyeydim. Ekvator bak, ekvator dönüyor orada. Cep telefonu fotoğraf çekin. Ya ruhum, cep telefonumu orada mı unuttun ya? Nasıl bir adamsın sen? Nasıl bir ruhsun? Neyse işte. Tüh. Hava atardım ha. Benim YouTube kanalım vardı. Oraya video çekerdim. Grafik Beyin. Abone olmayı unutma değil mi ruhum? Bildirimleri de aç. Bak beğenip yorum yapmayı da unutma. Tüh, ne güzel video çekeceğim şurada. Şarjdan telefonumu çek dedim sana. Çektin oraya mı koydun?
Neyse. O değil de ruhum ben üşüyorum ya. Titreme geliyor. Ben niye bu kadar üşüyorum? Kanım çekildi herhalde ondan dolayı.
Merak etme, orada sen yanacaksın.
He, birazdan yanar mıyım? Ya çok üşüyorum, iyi olur. Şöyle ateş yakalım gittiğimiz yerde. Şortla kısa kolluya gideceğim bu havada. Tabii ki hasta olur. Hep senin yüzünden. Üstüme bir şey alaydım bari. Neyse. İnişem gel çok mu?
Cehenneme hücum.
Hey. Var oğlum. Allah. Biraz sert iniş yaptık. Geldik mi ya? Buralar niye bu kadar kuru? Kurak kurak. Biz cennete gitmiyor mu ya? Cennete gitmiyor muyduk ruh?
Cehennemin dibine geldik.
He, ben hala üşüyorum ama. Cehennem mi? Cehennem bu kadar soğuk mu ya?
Bu işte bir tuhaflık var. 210 derece burası.
Hasta ettin tabii. Aha. Hoş geldin şeytan bey. Ne kadar karizmatik bir adamsın sen böyle ya.
Benim dedem pek karizmatikti.
Yalnız beni atacağın yer biraz daha sıcak olsa çok üşüyorum çünkü. Battaniye yok mu? Çok soğuk ya.
Merak etme, seni 20.000 sıcaklıktaki dereceye atacağım.
He, yanacağım mı diyor. Tamam. Var ol sen. Karizma adam canım.
He, o öyledir. Bir de nedir?
Volkan dağı patladı. Beni yakacak. Ha, şöyle ısının biraz ya. Oh. Çok güzel oldu ya. Hala üşüyorum ben ya. Atıyorsunuz mu beni?
Anam. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok imiş. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren yok imiş. Saklasan öğütleri buradan yola akıyor. Karıştırdık.
Of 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 of. Nasıl da üşüyorum ben ya. Bir ısınamadım bir türlü. Canım da sıkıldı. Ne yapacağım? Vakit geçer mi ki burada? Isınaydım.
Şu kapıyı açın bakalım. Üşüyorum diyordu. Kül olmuş mu?
Kim açtı lan kapıyı? Kapatın, ceyran yapıyor, üşüyor.
Bunu fani dünyaya geri gönderin çabuk. Canımı sıktı ya. Bundan hiçbir şey olmaz. Bunu gönderin, eceliyle gebersin.
Sarıl bana, kal biraz öyle, dur biraz öyle, sus biraz öyle. Sarıl bana, kal biraz öyle, dur biraz öyle, sus biraz öyle. Beni verme ellere, al götür yüreğime, sakla gözlerime, kal biraz öyle. Sarıl bana, kal biraz öyle, dur biraz öyle, sus biraz öyle.